Gece ayısı.
I keep out of sight.
Gece ayısı spor arabasına biner ve etrafı gezinir.
Feel alive. Nowhere to go. I'm laying
Ve herkese hava atar. Ve gece ayısının bilmediği hiçbir şey yoktur.
I'm the
Arabasıyla kaza yapar ama önemsemez. Çünkü o bir gece ayısı.
shadow, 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 surrounded
Gece ayısı. Öyle bildiğiniz gibi bir ayı değil. Bu ayı tam bir gecelerin ayısıdır. Eğer bu gece ayısını görürseniz arabasından kaçın.
Time to get out.
Çünkü arabası çok hızlıdır.
I wanna go far, go far.
Ve gün batımında arabasıyla uzaklara gider.
Never look behind. Don't if you need to hide.
Kaza yapar ama umursamaz. Çünkü daha bir sürü arabası vardır. Yaz ayısı. Sörf yapmayı çok sever. Hele özellikle yazın.
Patas en el agua, la brisa en el pelo, mano en la playa, mi vida es
Her yerden sörf tahtasıyla gezmeyi çok sever. O hiç sudan korkmaz.
el mar está caliente,
Çünkü bu, bu o bir yaz ayısı.
bajo el sol ardiente, soy libre y contento.
Yaz ayısı geldiği zaman korkur. Çünkü tsunami yaratabilir sörf tahtasıyla.
Mírame ahora, surfear con pasión, verano,
Bakın suyun içinde nasıl hemen çıkıyor.
corazón, oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano, oso de verano, oso en las profundidades me siento tranquilo, nado entre los peces como si fuera uno.
Çünkü bu bir yaz ayısı. Yazların ayısı. Yaz gibi ayı, yaz gibi ayı. Çünkü çünkü yaz ayısı suda çok hızlıdır. Hiç sudan korkmaz. Ama sudan tek korktuğu bir şey vardır.
Navego entre las olas, las tomo con facilidad.
O da köpek balığı.
El viento me acompaña, estoy lleno de felicidad.
Ama küçük köpek balıklardan korkmaz. Çünkü onlardan hızlı yüzer.
Soy una on my way, there's nothing.
Şöyle işte. Rapçi ayı.
Feel like I'm unless I'm in a dream.
Her zaman şarkı yapar.
I need my adrenaline.
Şarkı yapmadan duramaz.
Outfit made of diamonds, everything else cheap.
Rapçi ayı.
Making my investments, counting those to fall asleep.
Hep şarkı yapar. Neden mi?
A bear on the mic, over ten thousand watts.
Çünkü o bir rapçi ayı.
My power knocks them down.
Herkese hava atmayı sever.
Like it's a strike.
Çünkü parası vardır.
Listen to my song, turn on the radio.
Kolundaki altın saati görüyor musunuz?
I was great all along, you just didn't
İşte hava atmayı çok sever.
I'm changing the beat to win all the Grammys.
Ama bir gün bir şarkıya gelemeyince çok kötü olur.
No pain, no gain. I just have the game, please.
Hemen yeni şarkı düşünmeye başlar.
Outselling Kanye and Drake, not friends with my got no time for no breaks.
Ve böylelikle herkesi güldürür.
Too busy printing money.
Rapçi ayısı
I'll do it again.
hep rap, rapçi
Say stop
Hep rapçi ayının bir makinesi vardı. Hep ona şarkı hatırlatır.
again.
Ve böylelikle paralarıyla zengin olurlar.
Fly or run away. When I'm here, you cannot stay. You better hide underground, cause I'm gonna hunt you down.
Kovboy, işte kovboy ayısı diyorum. Çünkü ismini bilmek çok zor.
Trouble comes knocking, I'm already at the door.
Bu Şerif ayı.
Always the one standing, you'll be the one on the floor.
Onu birisi itmişti ve uğraşmıştı ama çıkamamıştı.
The bravest in the West, ruling over the canyon. Chasing in my land, I am the second.
Ve bir anda aslar tapınağın içine düşüyordu.
I will never, I'll never let you go.
Burada ne yapacağını bilemiyordu.
You can't escape the justice and the law.
Ve çıkmak için çabalamaya çalışıyordu.
I found you, Jack, and I meet your eye.
Şerif ayı
And then in a flash, I've won the battle.
buradan nasıl çıkacağını bilemiyordu ve burada köstebekler vardı.
Silhouette in the distance.
Çok korkmuştu. Ama Şerif ayı korkmaz diyerek aşağı inmişti ve burada yer olmadığını fark etti.
I'm always on a mission.
Ne yapacağını bilemiyordu. Ve hemen buradan böyle bir atlama yaptı.
I'm the sheriff, holder of power. Yeah, yeah. Restoring the peace and liars.
Aa, diye korktu.
Yeah, yeah.
Ama burası ona göre olmadığını anladı.
Crossing the law, they always surrender. Yeah, yeah. Defending the world, they call me a savior.
Ve buradan çıkmaya başladı. Yavaş yavaş çıkışa doğru ilerlediğini hissediyordu. Ama bilmiyordu ki daha çıkışa bile yaklaşamamıştı.
Sheriff at your service, I'm sure you know my name. Anytime and anywhere, I'll come and save the day.
Ve milyonlarca yıl geçti ve ancak buraya kadar gelebildi.
I'm the law in this town, you all know my renown. No matter what, I never miss. I'm the hand of justice. Need to go, I'm called away.
En sonunda çıkış kapısını bulmaya doğru gidiyordu.
I've got some lives to save. Time's ticking so I can stay. I've got some cages to break.
Ve bu, ve burada çıkış kapısını bulduğuna emindi.
On my way, I'm pretty loud. I'm like an earthquake.
Çıkış kapısını çekti ve kapı açıldı.
Got the power of a god. I can make the catch you. On my just like a star.
Ve çıktığında tam kapı kapanmıştı.
You can go far. What you gonna do? Fly or run away.
Yani Star Tapınağın giriş yeri.
When I'm here, you cannot stay. You better hide underground, cause I'm gonna hunt you down.
Hemen aşağı doğru iniyordu. Onu iten kişiyi bulacağına yemin etmişti.
Trouble comes knocking, I'm already at the door. Always the one standing, you'll be the one on the floor.
Ve herkesi, önüne gelen herkesi öldürmeye başladı.
The bravest in the West, ruling over the canyon. Chasing in my land, I am the second to none.
Artık Şerif ayı sıkılmıştı ve buradaki arabaya binip gitmek istiyordu.
I will never, I'll never let you go. You can't escape the justice and the law.
Sizce Şerif ayı onu iten kişiyi bulabilecek mi?
I found you, Jack, and I meet your eye. And then in a flash, I won the battle.
Hemen bakalım. İkinci bölüm için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Silhouette in the distance.
İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.
I'm the sheriff.
Güle.